Merhaba. Sağlık turizmi Türkiye'de çok gelişiyor ve çok yerde de duyuyorsunuzdur. Bunu ilk yapmaya başlayan kişilerden biriyim. İlk bu konuda yetki belgesi alan kişilerden de biriyim Ankara'da. Ama gidişatı pek de iyi görmüyorum. Mesela sağlık turizmi hastası hele ki Türkse ve yurt dışında yaşıyorsa bize artık dışarıdan geldiğini, yurt dışından geldiğini belli etmemek istiyor, gizlemek istiyor. Muhtemelen bunu yaşadıklarına bağlıyorum. Çünkü muhtemelen işte yurt dışından geldiği zaman daha farklı davranılıyor. Bizde kesinlikle sağlık turizmi hastası ya da Ankara'dan gelen bir hastanın hiçbir farkı yoktur. Hepsine yapabileceğimiz en üst standartta hizmet vermeye çalışırız ve hepsinin fiyatı aynıdır. Yani yurt dışından geliyor diye daha fazla bir rakam çıkarmamız mümkün değildir. Hiç öyle bir şey aklımızın ucundan bile geçmez. Çalıştığımız hastaneleri de böyle seçeriz. Yani bazı hastaneler yabancı hastalardan daha fazla para almaya yönelik bir politikaları var. Hiç doğru bulmuyorum. Dolayısıyla da bu ve benzeri girişimlerinin uzun vadede Türkiye'de sağlık turizmine de kalıcı zarar vereceğini düşünmekteyim.